Değerli kardeşlerimiz, bugün sizlere İstanbul Sözleşmesi'nin ne kadar tehlikeli olduğuna dair bazı örnekler vermek istiyorum. Örneğin on yedi on sekiz yaşına gelmiş, bundan on sene önce annesinin babasının rızasıyla imzasını atmış, evlenmiş, çoluğa çocuğa karışmış vatandaşlarımızın İstanbul Sözleşmesi'nden sonra Avrupa'ya uyum yasaları adı altında cinsel istismar suçundan dolayı bize gelen rakamlarla on bin erkek, on bin baba cezaevinde on ila on beş sene arasında hapis cezası almış bulunmakta. Bir diğer örnek ise bir öğretim görevlisinin kendi öğrencileri tarafından istediği not verilmemesi üzerine kadının beyanı esastır İstanbul Sözleşmesi gereği ihraç edilmesi, hapse girmesi, aklandığı halde ise görevine iade edilmemesi. Bir diğer örnek ise İstanbul Sözleşmesi'nde geçen örf, adet ve namus kelimelerinin sanki yasakmış, kullanılmaması gerekiyormuş gibi insanların ahlaki erozyona maruz kalmasıdır. Örnek verecek olursak seksen yaşında, seksen beş yaşında internette izlediğimiz duygusal şiddet adı altında eşine istediği telefonu almadığı için kendi aracında yatan, kışı geçiren, hatta bu sene içerisinde vefat eden, ömrünün son nefesini evinde değil arabasına veren vatandaşlarımız oldu. Buradan devletin başı olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Yeniden Refah Partisi'nin sesine kulak veriniz. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in çizdiği istikamette Yeniden Refah Partisi'nin İstanbul Sözleşmesi'ndeki tehlikelerine lütfen kulağınızı tıkamayınız. Sizlere sesleniyoruz. Diyoruz ki sözünüz Hazreti Ömer, uygulamanız Turist Ömer olmasın. Hazreti Ömer Efendimizin yaşayışı boyunca örnek olduğu Fırat'la Dicle kenarında bir tane kuzuyu kurt kaptığı zaman mesuliyeti Allah katına benim dediğini unutmayınız. Lütfen gereğini yapınız. İstanbul Sözleşmesi'ni yırtıp atınız.
Açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya.